Merhaba arkadaşlar, Dahi Profesör'e hoş geldiniz. Maçlar bugün bizim kanalda ya da en azından sadece kafaları. İlk buluşumuz için bir bileşen olacağından birçoğunu keselim. Şu ana kadar yirmi bir tanesini kestik. Bir pimpon topuna ihtiyacımız olacak. Lisedeyken okuldaki pimpon masasını ödünç alırdık ve meydan okumalarımız başlardı. Hiç yenemediğim birini çok iyi hatırlıyorum. O kadar hızlı oynardı ki topu görme şansım olmazdı bile. Bu iki parçayı elde etmek için bir maket bıçağıyla topu ikiye keselim. Kibrit kutusunu tekrar alıyoruz ancak bu sefer sadece makasla keseceğimiz bu kısmına ihtiyacımız var. İkisini de kesmeyi unutmayın çünkü bize ikisi de lazım. Hala hazır değiller. Siz de videoda yaptığım kadar ince kesin arkadaşlar. Yapıştırıcıyı alalım ve her bir sıyırıcının arkasına biraz sürelim. Ardından bunları pimpon topu yarımlarından birine çapraz olarak yapıştırıyoruz. Kenardan çıkan fazlalığı da keselim. Az önce hazırladığımız kibrit çöplerini dolduralım. Ferahlamak için biraz nane şekeri alalım. Ve birkaçını da kağıda boşaltalım. Cımbız yardımıyla nanelerin her birini toz olana kadar ezelim. Bir kaşık veya çekiç işi kolaylaştırabilir tabii ki. Annenizin renkli mumlarından birini alın ve bu mum talaşlarını oluşturmak için bir maket bıçağıyla kazımaya başlayın. Elbette bu sihirli tarifin niçin olduğunu zaten biliyorsunuz. Bu kanalda defalarca yaptık bunu. Tüm malzemeleri mükemmel bir şekilde birleştirdikten sonra bir dondurma çubuğuyla her şeyi bir araya getirin. Daha fazla olması için yeni karışıma kibrit kafası ekleyelim. Evet, bir rulo tuvalet kağıdı alın ki annenize temizlik işi kalmasın. Nerede olduğunu biliyorsunuz değil mi? <laughs> Makasla küçük bir kare keselim ve biraz önce hazırladığımızın yarısını içine koyalım. Bunun üzerine sihirli karışımı yerleştirdik ve tuvalet kağıdının uçlarını katlayarak sardık. Kapatmak ve sıkıştırmak için parmaklarınızla iyice bastırın arkadaşlar. Diğer yarısına da kağıt serdikten sonra üzerini kapatıp bantla sabitleyelim. Önce yerinde durması için birkaç parça yapıştırmanızı ve daha sonra mumya gibi tamamen sarmanızı tavsiye ederim. Aynı Mısır'daki mumyalar gibi. Bandajla sarılı olanlar hangileriydi? Bilen var mı? Arkeolog işlerinden hiç anlamam da. Büyük bir alüminyum folyo parçası kestik ve bundan duman topunu sarmak için kullanacağımızın fazlasını tekrar kesiyoruz. Dışarı dökülmesini ve bir felakete yol açmasını önlemek için tamamen kapatmalıyız. Kapatmak ve daha iyi bir görünüm vermek için ekstra folyoyu bükerken sıkalım arkadaşlar. Şimdi harekete geçme zamanı. Yere ilk çarpmasından itibaren yoğun ninja dumanı harekete geçirecek ve sıcak kıvılcımlar oluşturacak kibrit başlıklarını tutuşturmaya başlayacaktır. Lütfen bunları yaparken dikkatli olun arkadaşlar. Şimdiki buluş cep telefonunuzla bir profesyonel Gibi fotoğraf çekmenize yardımcı olacak basit bir alet. İki şırınganın desteğini çıkaralım ve bunları bir miktar yapıştırıcıyla düz kısımları birleştirelim. Uzantı hazır olduğunda kalemle şırınga üstünde bir dikdörtgen çizelim. Hemen keselim burayı. Cep telefonu tutucusunun takıldığı yuva olacak arkadaşlar. Bundan sonra çok sevdiğiniz dondurma çubuklarıyla devam ediyoruz. Ve babanızın ofisinden birkaç cilt klipsi almanız gerekecek. Klipslerin kancalarına yapıştırıcı sürelim ve bunları çubuğun her iki ucuna yapıştıralım. Üstüne başka bir çubuğu yapıştıralım. Bu desteğin daha güçlü olmasına yardımcı olacaktır. Şırınga kabını ve desteği birleştirmek için deliğin kenarına yapıştırıcı sürelim. Değerli kapağı su şişesinden çıkarıyoruz ve üzerine kalemle yarım daire çiziyoruz. Küçük gümüş alüminyum ayımızı makasla keselim. Bu adam bana çok sevdiğim bir şarkıyı hatırlatıyor. Ve şöyle diyor. Aya benzer yüreğim, e doğal olarak takipteyim. Bu şarkıyı hatırlayan var mı? Kimin söylediğini yorumlarda yazın. Bir sonraki adımda ışıklı bir çakmağa ihtiyacımız olacak. Metal kapağı tabandan çıkaralım. Bu iki pime basarsak güçlü ampulü çıkarabiliriz. Henüz siz yapmadıysanız kapakta bir delik açın ve küçük ampulü yerleştirin, aynen benim yaptığım gibi. Ampulü biraz tutkalla sabitleyelim ve çalışıp çalışmadığını test edelim. Alüminyum çok fazla ışık yansıtır. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tüm parçayı şırıngaya yapıştırıyoruz. Sadece güzel küçük ışığa bakın. Ne kadar da parlak. Şimdi bir pipet bulalım. Sosisli sandviç kızartmak için birkaç sivri çubuk alalım ve bir tanesini kamışın içine yerleştirelim. Başka bir dikdörtgen oluk oluşturmak için kamışımızın üzerinde dört kesim yapalım. Ardından pipeti takmak için klipse yapıştırıcı sürelim. Birkaç kare peçete alıp küçük bir top yapalım. Alüminyumla sardıktan ve küçük bir top oluşturduktan sonra önceden kesilmiş bir tahta çubuğun bir ucuna sabitlemek için yapıştırıcı sürelim. Pipetteki tahta parçasının tam ortasına yapıştıralım. Doğru yükseklikte olduğundan emin olmak için küçük bir test yapalım. Artık Discovery Channel fotoğrafçısı olabiliriz arkadaşlar. Tahta parçasına daha fazla yapıştırıcı sürüp ona bir tel takalım. Umarım birden fazla pipet almışsınızdır çünkü bir tane daha lazım olacak. Parçalardan birini şırınganın gövdesine tutma tırnaklarına yakın bir yere yapıştırıyoruz. Sonra da başlangıçta yapıştırdığımız desteklerden birini yapıya yerleştiriyoruz. Kabloyu yeni yapıştırdığımız pipetin içinden geçirdik ve diğer şırınga gövdesini karşı desteğin üzerine yerleştirdik. Resmi çeken düğmeyi etkinleştirmek için bir mandal kullanacağız. Şırıngaya taktık, kabloyu yapıştırdık ve yapması gerekeni yapıp yapmadığını test edelim. Ve işte hazır. Artık herkes TikToker'ların yaptığı her şeyi yapmak için kendi selfie çubuğuna sahip.
Ah, bu kadar çok konuşmak beni susattı. Ne? Tabii ki kola içmek için susamışımdır. Numara tabii ki. Bağımlısı değilim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Tuvalet kağıdı rulosu alıyoruz ve kutudaki kalıntıları temizliyoruz. Referans olarak sahip olduğu hafif kıvrımı kullanarak kutunun üst kısmını çıkarmamıza yardımcı olması için maket bıçağıyla kesiyoruz. Kibritleri tekrar alalım çünkü ilk buluştakiyle aynı karışımı sadece daha büyük ölçekte hazırlamamız gerekecek. Ee, prosedürü bir daha tekrarlamamı istemezsiniz herhalde. Çok basitti. Öyleyse neden biraz konuşmuyoruz? Çocukken en sevdiğim çizgi filmlerden biri Billy ve Mandy'nin korkunç maceralarıydı. Bunu hatırlıyor musunuz? Bir de Deney altı yüz yirmi altı hayranıydım. Deney yapma zevkimin kaynağı büyük ihtimalle buradan geliyor. En sevdiğiniz çizgi filmler hangileriydi? Bunlardan herhangi biri sizin hayatınızı etkiledi mi? Sadece birkaç adım kaldı. Bir bileşene daha ihtiyacımız var. O da tabii ki mum talaşı. Bu yüzden mumunuzu ve maket bıçağınızı geri alın ve kazımaya başlayın arkadaşlar. Daha sonra bu eşleşme gibi bulabileceğiniz herhangi bir nesnenin yardımıyla tüm malzemeleri iyice bütünleşecek şekilde karıştıralım. Bir parça alüminyum keselim ve boru şeklinde bir şeker kavanozu kullanarak kaykayımız için roket görevi görecek kabı hazırlamaya başlayalım. Evet, doğru duydunuz. Herkesin kıskanacağı bir roket kaykayı yapacağız. Şeker tüpünü alüminyuma yuvarlayalım ve bir ucunu kapatalım. Karışımımızın gücünü destekleyecek şekilde mümkün olduğunca sıkıca bastıralım. Karışımı ekledikten sonra fitili yerleştirdik ve kabı kapattık. Boyutuna aldanmayın. Küçük ama güçlüdür. Kutunun içine yapıştırıcı sürelim ve kenarın yanına yapıştıralım. Hmm, birkaç tane daha ekleyebilirim ama onlara fikir vermesem iyi olur. Ne? Bunu yüksek sesle mi söyledim? Şaka yaptım. <laughs> Yeni oyuncağımızı monte edebilmemiz için kaykayımızda bazı değişiklikler yapacağız. Roketi birkaç tur bant kullanarak ahşaba sabitleyelim. Ve sonra bulabildiğimiz en güçlü yapıştırıcıyla kaykayın kuyruğuna sabitleyelim. Yakalım ve kendimizden uzaklaşması için onu itelim. Ne? Üstünde gideceğimi mi sandınız? Tabii ki hayır. Bu finaldi. Size iyi eğlenceler diliyorum. Bunlar günümüzün icatlarıydı. Nasıl daha şaşırtıcı hale getirileceğini öğrenmek istiyorsanız kanalıma bir göz atın. Ayrıca şurada daha harika iki icat videosu daha var. Kanalıma abone olun, zili tıklayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu eğitimde bana katıldığınız için sizlere çok çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.